Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle evde egzersiz dersimizin dördüncüsündeyiz. Bugün sizlerle yoga yapacağız. Evet, bugünkü dersimiz için ben de çok heyecanlıyım. İsterseniz yoga dersimize her dersimizde olduğu gibi ısınarak başlayalım. Evet, minik adımlarla yürüyorum. Yürüyorum. Yürürken ellerimi yana açıyorum ve ellerimi kapatıyorum ve açıyorum. Kapattım ve açtım. Ellerimi kapatıp açarken ayaklarım hiç durmuyor. Kapattım ve açtım. Burundan nefes al ve ağızdan ver. Nefesi unutmayalım çocuklar. Hadi son 5 kere daha ellerimizi kapatıp açalım. 4, 3, 2 ve 1. Şimdi ellerimizi yavaşça yana getirelim ve duralım. Şimdi dizlerimizi bükmeden eğiliyorum, eğiliyorum, eğiliyorum yere. En aşağıya eğilebildiğim yere kadar eğiliyorum. Ellerinizi yere değdirebiliyorsanız ellerinizi yere değdirin lütfen. Aferin. 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça düzeliyorum. Şimdi biraz tempoyu hızlandırmaya ne dersiniz? Hadi bakalım. Dizlerimi daha yukarı çekiyorum. Yukarı, yukarı, yukarı. Evet. Daha yukarı, daha yukarı. Evet. Aferin size. 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi yavaşlayarak duruyoruz çocuklar. Şimdi tekrar güzel bir burnumuzdan nefes alalım ve ağızdan verelim. Nefesimizi ağzımızdan verirken doğum günü pastasını üflediğinizi düşünebilirsiniz. O pastanın üzerindeki mumları söndürdüğünüzü düşünün lütfen. Burnumdan nefes alıyorum. Ağızdan veriyorum. Burnumdan nefes aldım ve ağızdan verdim. Haydi bir kere daha koşalım. Ondan sonra hareketlerimize başlayalım. Hadi bakalım. Çekin dizleri. Çekin dizleri. Aferin size.
5'ten geriye sayıyorum. Yavaşlayarak duracağız. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Ellerim yanda. Şimdi yoga hareketlerine başlayabiliriz. Oturdum ve ayaklarımı kelebek yaptım. Evet. Ayaklarınızı birleştirip lütfen kelebekler kanat çırpsın. Tekrar burnumdan nefes alıp ağzımdan nefes verirken pastanın üstündeki mumları söndürüyorum. Evet, harikasınız çocuklar. Şimdi sizlerle maymun duruşu yapacağız. Maymun duruşu yapmak için bir bacağımın dizini büküyorum ve bir ayağımı öne alıyorum. Ama öndeki ayağımın yerdeki dizimle aynı hizada olmasına dikkat ediyorum. Evet, şimdi ayaklarımız bu şekilde. Ellerimiz yukarıda. Esneyin lütfen. Esneyin yukarı, yukarı, yukarı. Burundan nefes al. Ağızdan ver. Nefes aldım. Ağızdan verdim. Nefes al ve ver. Son 3. Nefes al. Nefes ver. Nefes aldım ve nefes verdim. Tekrar nefes al ve nefes ver. Evet. Şimdi ayağa kalkabiliriz. Maymun duruşumuzdan sonra şimdiki hareketimiz odun kırma hareketi. Evet, hazırsanız odunları kırabiliriz. Ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Ellerimi ve kollarımı balta olarak kullanacağım. O yüzden ellerinizi kenetleyin lütfen. Evet. Eller yukarıda. Diz kapaklarımı bükerek otururken elimle, yani baltayla odunu kıracağım. Evet, oturdum ve çat. Odunumu kırdım. Kalktım, oturdum, çat. Odunumu kırdım. Tekrar kalktım.
Odunumu kırdım. Kalktım. Ve odunumu çat kırdım. Son 3. Kalkın lütfen. Ve hop oturdum. Odunumu kırdım. Aferin size. Kalktım. Oturdum. Ve odunumu kırdım. Kalktım. Oturdum. Ve odunumu kırdım. Aferin çocuklar. Şimdi odunları hop kaldıralım, kaldıralım, kaldıralım ve hop kenara bırakalım. Bizim hareketlerimizi engellemesin. Evet. Şimdi bir esneme hareketi yapalım. Daha sonra diğer hareketlerimize geçelim. İki ayağımı açtım. Omuz genişliğinden biraz daha uzun mesafeli açtım ayaklarımı. Ve eğildim. Dümdüz eğildim. Avuç içlerinizi yere değdirmeye çalışın çocuklar. Nefesi unutmayın. Nefes aldım ve verdim. Nefes al ve nefes ver. Şimdi ellerimle minik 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 sağ ayağıma doğru yürüdüm ve ayak bileğimi tuttum. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Tekrar ellerimle minik minik yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum ve sol ayak bileğimi tutuyorum. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Ve tekrar minik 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 ortaya geldim ve düzeliyorum. Şimdiki hareketimiz ise aslan duruşu. Evet, aslan duruşu için dizlerimin üstünde oturuyorum. Dizlerimi ben mat mesafemde açacağım. Evet, siz de hafif diz kapaklarınız yanlara bakacak şekilde ayaklarınızı açabilirsiniz. Ellerimi karşıya doğru uzattım. Bileklerimi çevirdim. Parmak uçlarım aşağıya bakıyor. Ve parmak uçlarımı hop iki bacağımın arasındaki boşluğu aldım ve hop yere koydum. Belim birazcık eğik olacak ve aslan duruşunu bu şekilde yapıyor olacağız. Evet. Herkes güzel bir aslan oldu mu? Harikasınız. Ve şimdi burnumdan nefes alıyorum. Ve ağzımdan veriyorum. Burundan nefes al. Ve ağızdan ver.
Nefes aldım ve nefes verdim. Son 3. Nefes aldım ve nefes verdim. Nefes aldım ve bütün mumları söndürerek ağızdaki nefesi veriyorum. Son 1. Nefes aldım ve bütün mumları söndürdüm. Evet, şimdi yavaş yavaş düzelebiliriz. Hazır dizlerimizin üzerindeyken bir esneme hareketini daha yapalım ve daha sonra yeni hareketimize geçelim. Evet, ellerimle dizlerimi tekrar aynen yerde sadece birleştiriyorum ve ellerimle minik minik yürüyorum ve esniyorum. Evet, esneyebildiğiniz yere kadar esneyin çocuklar. Aferin size. Aferin. 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi tekrar parmaklarımızla minik minik yürüyerek düzelebilirsiniz. Şimdiki hareketimiz ise kaplan duruşu. Aslan olduk ve şimdi de kaplan olacağız. Evet. Dizlerim tekrar yerde. Hop. Ellerim de yerde. Evet. Şimdi bir ayağımı yukarı kaldırıyorum. Başımı da ayağımla aynı şekilde geriye doğru esnetiyorum. Ve bacağımı içeri alırken başımı da dizime yaklaştırıyorum. Bacağınızı arkaya alırken nefes alın. İçeri doğru alırken, başınıza yaklaştırırken nefes verin. Bir kere daha. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Hadi son 3 kere yapalım bu hareketi. Nefes aldım. Nefes verdim. Son 2. Nefes aldım. Nefes verdim. Son 1. Nefes aldım. Ve nefes verdim. Evet. Şimdi diğer ayağımızı tekrar arkaya alıyoruz. Nefes aldım. Ve nefes verdim. Nefes aldım. Nefes verdim. Nefes aldım. Nefes verdim.
Hadi son 3 kere yapalım bu hareketi. Nefes al ve nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Ve düzeldik. Aferin size çocuklar. Şimdi bir tane daha kelebek hareketi yapalım. Daha sonra dersimizi noktalayalım. Ayaklarım kelebek, kelebek. Ayaklarım kelebek şeklindeyken ileri doğru, ben size yan göstereyim. İleri doğru esniyoruz. İleri, ileri, ileri. Evet. Esneyin lütfen. Esne, esne, esne. 5, 4, 3, 2 ve 1. Yavaş yavaş düzeliyoruz. Ve şimdi iki elim yukarıda aynı anda hop arkaya, arkaya, arkaya esneyin çocuklar. Evet. 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi tekrar eller yukarıda ve diğer tarafa esniyorum. 5, 4, 3, 2 ve 1. Tekrar kanat çırpıyor kelebeğim. Kanat çırpıyor. Evet. Aferin size çocuklar. Şimdi ayağa kalkabiliriz. Bugünkü dersimiz de gayet güzel geçti. Sizler de beni izleyerek çok güzel bir şekilde hareketleri yaptığınızı biliyorum. Yarınki dersimizde görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.